Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel ve çok eğlenceli bir videoyla da karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün ne videosu çekiyoruz?
Çadırdan en son çıkan kazanır ormanda.
Evet arkadaşlar, en çok istediğiniz videolardan bir tanesi. Çadırımız hazır. Şimdi sizlerin karşısında çadırımızı kuracağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden çadırımızı kuralım. Evet arkadaşlar, şimdi çadırımıza geçtik ve bu arada da Emir gel.
Gel.
Küçük konuk oyuncumuz var.
Çadırcı oyuncu.
Çadırcı. <laughs> Emir merhaba ben Emir der misin? Merhaba ben Emir de. Emir buraya bak, bak şuraya.
Merhaba de.
De merhaba de.
Merhaba.
Nasılsınız de.
Yaşasınız.
Ben de geldim artık de.
Ben de geldim artık.
Haberiniz olsun de.
Abi yeni olsun.
Size seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Seviyorum.
Muah yap. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar battaniye getirmeyi unuttuk.
Evet.
Ayağıma taş batıyor.
Emir nasıl çadırımız? Emir'e bir soralım. Emir çadırımız nasıl?
Güzel.
Düşel.
Bir açıyoruz.
Çok. Orayı açamıyor şimdi yengecim, gel bu tarafa doğru konuş gel.
Evet.
Burası 1+0.
Emir niye şapka taktın sen?
Emir havalı kardeş.
Çok mu soğuk?
Çok soğuk.
Soğuk mu?
Çok soğuk.
Ben yanıyorum.
<laughs> Emir bak burada ne var biliyor musun? Kitaplar var.
Korku kitabı.
Okuyayım mı?
Evet Kuzeyciğim şöyle yanaş.
Korku kitabı.
Emir bu tarafa dön ama.
Bunu
Tamam bir sen okuyacaksın bir Kuzey okuyacak, tamam mı?
da ben okuyayım.
Tamam onu da sen okuyacaksın. İlk Kuzey oku.
Ama bir şey diyeceğim.
İlk Kuzey'i dinleyelim sonra seni.
Bunlar kötü bir şey varsa valla.
Yok anneciğim oku.
Gide gide.
Ha gidek gidek.
Şarkı söylüyor.
Şarkı söyle bize. Hadi bize şarkı söyle.
Hadi.
Senin şarkı.
Gide gide gel gide.
Hadi.
Adana'ya gel.
Adana'ya gide gide. Gel gide.
Hadi Adana'ya gel gidek.
Çiğ köfte yoğuruyorum. Çiğ köfte.
Adana
Adana gel
Adana'ya
sıcak
gidek.
Çiğ
gel gide.
derler.
köfte.
Hele kardeş gel
Hele kardeş gel
Gel gidek.
gidelim.
Adana.
Aman aman <laughs> diyor.
Gide gide. Hadi okuyorum.
Evet oku Kuzey.
Ben okuyayım, ver. Ben okuyayım.
Hayır.
Ben iyi okuyorum.
Dur ilk önce Kuzey.
Ben iyi okuyorum.
Bir dur Kuzey.
Beni göre içerilerimiz önüne çıktı.
Ne?
Bir sürü oyun konsolu
Ya bir sus ya.
Ne?
hemen arkasındaki duvar boşluğunun arasına elektrik kablolarından dolanmış bir şekilde sıkıştırılmıştı. Dışarıya çıkabilmenin tek yolu o şeye geçebilmekti. Fakat bunu yapabilmek için yeterince hızlı
O da Meral Yanık'tı. <laughs>
<laughs>
değildi. Onun oyun konsolları arasındaki en ufak bir hareketi yakalamak için
Anneciğim hızlı okunma.
Emir okusun ya.
Anneciğim.
bir geri yavaş
Emir okusun.
Anneciğim anneciğim.
adımlarla hareket ettiğini görebiliyordu.
Bir dinle.
Kımılmaya
Emir okusun.
Anneciğim hızlı okumak önemli değil.
Anlaşılır ve sakin okumak önemli.
Sadece beni dinleyin. Beni dinleyin.
Emir ne yapıyor?
Emir, Emir gel buraya. Emir ne yapıyorsun?
Çadır yıkılıyor.
Emir gel gel yanıma gel.
Emir gel.
Emir gülüyor. Emir gel gel.
Allah.
Gel.
Adana'ya gel.
Gel.
Oy.
Emir gel buraya. Şimdi Emir'cim.
Kim kazanacak? Bir de Emir kazanıyormuş.
Bir Emir kitap bize okur musun?
Emir oku şurayı.
Emir kitap bize okur musun? Nasıl bir cümle?
Hadi.
Emir
Şu şimdi
Türkçesi çok güzel.
bize kitap oku.
uçacak mı? Uçacak mı?
O mu?
O niye uçsun kamera?
<laughs> Arkadaşlar biz Emir'i kandırdık. Kameranın tripodunu dedik ki drone dedik, uçuyor dedik.
Drone dedik.
Şimdi kameraya bakıyor, o uçacak mı diyor.
Uçacak birazdan, havadan gelecek.
<laughs> Bu birazdan uçacak.
Sen kitap okursan uçacak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aferin.
Eğer sen uç dersen uçar o.
Uç.
İyice yüksek sesle.
Uç ne oğlum? Uç diyeceksin.
Dur dur, iyice. Böyle yüksek sesle söyle yengecim. Hadi.
Yüksek.
Yüksek değil.
Yüksek sesle demeyeceksin.
Uç diyeceksin. Uç diye bağır böyle.
Uç.
Niye uçmuyor bu ya?
Bir de ben ne diyeyim? Uç!
Bir daha dene.
Uç.
Uç.
Uçmuyor.
Hadi bir daha de.
07.3.
O zaman bir kitap oku bize ya. Hadi. Evet arkadaşlar.
Hadi Emir ben sana karaoke yapayım.
Emir bize.
Emir üniversiteye gidiyor. Bunu da söylemeliyiz.
Emir sen kaça gidiyorsun?
Üniversite.
Emir kaça gidiyorsun?
3'e.
Hayır, sen bize hep diyorsun ki ben üniversiteye gidiyorum. Söyler misin?
Ben haftaya gidiyorum.
Üniversiteye gidiyor o.
NFF kim?
<laughs> Hangi bölüme gidiyorsun üniversitede?
Üniversite şuradan dönüyorum.
Matematik.
Hangi bölüm? Hangi bölüm? Oraya söyle bak, seni izliyorlar şu anda.
Herkes izliyor.
Nereye bak?
<laughs> Onlar izlemiyor.
Emir. Emir. Matematik.
Söyle.
Ya vakit.
Ya bak, ya baget diyor arkadaş.
Bakatik. Ya bakete gidiyormuş.
Şinsel mi istiyorsun çocuk?
Matematik.
Şimdi bir dakika, Emir bize kitap okur musun? Evet. Evet oku. Sesli ama bağıra bağıra oku.
Kitaba bakacağım. <laughs>
Aha! Harita.
Ne haritası?
Ne?
Harita.
Bu harita değil.
Harita değil bu, kitap.
Hadi Emir sen.
Arkadaşlar şu anda biz ormandayız. Ve ormanda ne çıkar Emir?
Orman. Ağaç çıkar. <laughs>
Ormanda ne çıkar?
Ağaç.
Hayır.
Ne çıkar Emir?
O çıkay.
Ağaç çıkar.
Evet, ağaç çıkar.
<laughs> Başka ne çıkar?
Hayır.
Kısı kısı mı?
Kutu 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 pense elmamı yes.
Hayır.
Sesli.
Kurt, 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 kurt.
Emir. Biz ne getirdik ikimiz? Ne getirdik?
Kurt, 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 kurt.
Ne getirdiniz?
Şimdi şarkı dinleyeceğiz Emir'le. Kulaklıkla.
Aa, hadi Emir şarkı dinleyeceğiz.
Sonra dans edeceğiz değil mi Emir?
Hazır mısın?
Siz dinlemeyeceksiniz.
Kuzeye tak birini. Birini de kuzeye tak.
Hayır, biz Emir'le dans.
Adana'ya gel gideyi çal.
Hayır, kuzeye takacaksın. Bir tane de kuzeye takacaksın.
Takılmıyor ki kulağın arkadaşlar, küçücük.
Emir'le nerede kulaklık gitti?
Dur bir şarkıyı aç.
Kulaklık gitti. Aha. Bir tane de kuzeye.
Şimdi açıyorum. Doğru bir ben takayım.
Abim taktı.
Tak kuzeye.
Dur ben takayım.
Tamam takacaksın annem sen de.
Üzülme.
Üzülme.
Garip çocuk.
Garipçi. Evet.
Şimdi açıyorum. Emir dans edeceğiz, tamam mı?
Adana'ya gel gideki.
Ne Adana'sı, ben neyim?
<laughs>
Şimdi.
Emir bana şarkıyı söyle tamam.
Aç.
Emir ama sakın çıkma tamam mı çadırdan?
Çadırdan çıkarsan elenirsin.
Hadi dans. Hadi.
Adana'ya gel.
Ne Adana'sı, ben neyim sen ne
Adana'ya. Ne şarkısı çalıyor Emir? Adana mı? Adana çalıyormuş.
Bak bu Adana açtım şimdi.
Adana, Adana, Adana.
Al Kuzeycim sen dinle biraz da annem.
Ben şarkı dinleyip uyuyacağım.
Mero olabilir açmış.
Tamam. Biz de Emir'le böyle doğayı izleyelim olur mu?
Bu şarkıyı ezbere biliyorum. Bana sana bize bir şey olabilir.
Uyku mu geldi? Emir'in uykusu
Sebebini
Allah aşkına, Allah
geldi.
bilmiyorum, beni yorabilir.
aşkına ver şunu, ver.
Kafama gelen soru.
Emir'in uykusu geldi. Hadi hadi. Dandini Emir'e, dandini, dandini, dandini <laughs> dastan.
Dur bekle. Bekle. O ayıcığıyla uyuyabiliyor. O ayıcığı. Emir ne yaptın? Yıktın buraları. Ben uyuyorum.
Anayı.
Emir git oraya yat hadi uyu.
Anne biz Emir'le ikimiz uyuyoruz.
Evet şu yastık dedim ya. Ayıcığın üstüne gidin yatın hadi.
Anne
Arkadaşlar ayağıma hep taş batıyor.
Uykusu geldi değil mi Emir?
arkadaşlar biz uyuyoruz. O yüzden.
Emir'le Kuzey'in uykusu geldi arkadaşlar. Hadi Kuzey, hadi uyuyun oraya.
Hadi gel.
Biz de muhabbet edek biraz.
Kuzey uyursan siz. Muhabbet muhabbet.
Tamam ben tuttum. Hadi siz uyuyun oraya.
Gel uyu.
Heh, ikiniz yatın. Evet.
Sarıl.
Gerçekten de uykuları var arkadaşlar. Ben de burada böyle oturayım ya. Yeşillik, orman. Tam benim <laughs> çayır çimen odun.
Çayır, çimen, ot, orman.
Tam benim istediğim hava.
Tamam o zaman.
Karşım ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yeşillik, dağ, tepe. Çok güzel. Ama bir ayı çıksa şuradan. Bunların hepsini merak. Ayı dedim, Emir kalktı.
<laughs>
Emir niye kalktın? Korkma gelmez ayı, ben varım burada. Evet. Yat sen oraya yat. Yat korkma.
Anne bir şey diyeceğim. Anne. Şunu versene.
Yatın. Yat annem.
Yatamıyorum.
Kitap oku.
Düşüyorsun.
Düşmeyek, düşmeyek. Gideriz. Gideriz.
Emir yaratığa dönüşeyim mi?
Ih mı?
Ben kimim? Hulk.
Hulk değil, Hulk.
Hulk gözlük taksın bir de.
Hulk denilir ona.
Nasıl oldu?
Oo.
Nasıl oldum?
Sen bana bir tak.
Hayır.
Benim gözlüğüm.
Ya benim gözlüğüm o. Evet, çok güzel oldu.
Ih mı?
Gözlüğümü alabilir miyim kardeşim?
Kardeşim mi?
Çok güneş var orada. Ay.
Düştü.
Evet.
Yıkılıyor.
Bu videoya 20.000 like gelir mi?
Gelir.
Bizi sevenler.
Emir, Emir, Emir.
Emir bizi yıkıyorsun sen.
Emir, ben sana
Yakalan.
Yıkacağım.
masal anlatacağım.
Anlat.
Ya da ninni söyleyeceğim, sen de uyuyacaksın, tamam mı?
Ben anlatayım.
Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek, elleri kolları kınalıdır bebeğin.
Emir gidiyoruz. Şöyle düz dur, düz düz yuvarlanırız, gideriz. Kırılır.
Abi ben uyuyorum ya.
Çadırımız gider.
Ben uyuyorum.
Uyu sus o zaman, uyu kardeşim. Şuraya.
Bırak beni.
Çadırımız gider Emir, yapma. Gel sana maske vereyim, yapma. Gel al. Tak maskeyi böyle, buradakilere bak.
Emir.
Nasılsınız de.
Göremiyor.
Kafada olmuyor ki.
<laughs> Küçücük kafası var.
Emir. Uykusu geldi arkadaşlar. Heh, sen böyle dur Emir, tamam mı? Heh.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, <laughs> kalbur zaman içinde, teleler teller iken, pireler berber iken, ben nenemin beşiğinde tıngır mıngır sallanırken.
Ama yokmuş. Kavunlar teleler iken. Dedeler testereciyken. Nenenin beşiği mi var?
Küçük ya. Bir gün anacım diye bir kadın varmış. Demiş ki haydi çocuklar gelin sizinle ormana gidelim.
Orada gezelim.
Dur. Dur anne dur. Önemli bir şey unuttuk.
Ne?
Tutun. Tut.
Ne?
Gel sen de gel.
Ne? Selena, Selena. <laughs>
Halay çekiyoruz.
O bizim meşhur halay şarkımızı çalıyoruz. Şimdi hazır mısın?
Hadi Emir.
Hadi. Hadi gel gel. O değil bir.
Değil.
Gel buraya sen bir tut.
Tamam.
Tut. Hadi hazır mıyız? Sen bir gözlük kalk. Hadi 1, 2, 3. Evet, Kuzey uyudu arkadaş.
Bıdı bıdı bıdı.
Gitar çalalım mı?
Biz uyuyak ya, ne gitar anne, uykumuz var.
Uyuyun, ben gitar çalacağım hadi.
Ben erken kalk.
Hadi siz uyuyun. Hadi hepiniz uyuyun, ben gitar.
Ne?
Bu da gidek gidek gel gidek. Başka bir şey bilmiyor.
Annem taşlar var.
Şimdi Emir sen de yat, ben gitar çalacağım.
Emir gel yatak.
Emir gitar çalacağım.
Bir karton.
Bu arada arkadaşlar çok güzel gitar çalarım.
Gitardan bir tane ışık da yandı.
Gitardan ışık mı yanar? Geçti.
Emir bize bir şarkı söyler misin?
Begadon.
Sesli. Sesli söyler misin mi?
Kadon mu?
Begadon diyor. Begadon ne?
Ben ne bileyim.
Evet Emir söyler misin?
Abi uyuyamıyorum sabahtan beri.
Anne ya kapat.
Bıngır bıngır cıngır cıngır masal anlatıyor bıngır bıngır.
Daha ne istiyorsunuz? Masal anlatıyorum size.
Ben davul çalıyorum. Dangududun gududun.
Davul değil bu, gitar.
Anne bir şey diyeceğim. Anne. Anne.
Al sen çal.
Anne
Allah.
Evet.
bilmiyorsunuz. İşi ustasına verin.
Al Kuzey bize bir şarkı çal.
Aa!
<laughs>
Emir bekle.
Ayağını çek.
Bekle.
Ah. Evet.
Emir şarkı sende. Gitar bende, tamam mı?
Paylaşamıyorlar gitarı. Gitarı paylaşamıyorlar.
Hadi. 3, 2, 1.
Hadi Emir alkış alkış. Alkış. Buraya doğru dön. Hadi. Hadi Emir. Çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Şu anda etrafımızda insanlar var bize bakıyor. Ben birazdan çıkacağım. Güle güle. Devam etmeyin mi?
Derler.
Sinek geldi.
Hele kardeş gel gidelim.
Sinek var burada. Aha sivrisinek.
Anne küçücük sinek.
Sivrisinek geldi.
Anne hadi bir daha.
Aa,
Anne.
Ya tamam yeter, uykum geldi ya.
Salim benim burama ne olmuş?
Hiçbir şey.
Yara olmuş, yara olmuş.
Sivrisinek yemiş. Ne olmuş?
Sivrisinek yemiş anacığımı, yemiş yemiş bitirmiş. Akşama kalmış bir sancı. Gidek gidek gel gidek.
Evet arkadaşlar.
Sivrisinek gel gidek. Sivrisinek güzellerler. Hele kardeş gel bizi de ısırsın.
Kuzey bayılıyor arkadaşlar şu anda.
Tamam yeter artık kardeşim, şov yapma burada.
Çok güzel rüzgar esiyor.
Sen şehri.
Oo.
Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek.
Yeter artık.
Adana sıcak derler.
Kafam şişti anne ya. Anne kafam şişti ya.
Hadi kardeş gel gidek.
Ya bırak.
Evet bir de Emir çalsın.
Hadi Emir çal.
Bir de çalmayı bilse sadece notalara vuruyor.
Emir al. Şimdi Emir de. Evet Emir'in boyu kadar gitar var. <laughs> Evet şarkı da söyle lütfen.
Hadi ben söyleyeyim.
Şarkı da söyle.
Adana'ya gitme.
Adana'ya gidek mi?
Yemeklerinden niye çık?
Şalgamından içek.
İçek mi?
Kebabından yiyek.
Yiyek mi?
Hele kardeş gel.
Hele kardeş gel gidek.
Sen niye şarkıcı gibi havalanıyorsun hayır?
Gidek. Söyle ama.
Gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek.
Adana'ya gel. Ya Emir bir şey diyorum. Senin Adana'da sevgilin falan mı var? Adana Adana deyip duruyorsun.
Harbi Emir. Sen Adanalı mısın yoksa?
Şarkı söyle diyoruz. Adana'ya gel gidek diyor.
Arkadaşlar Emin'in sevgilisi varmış bu arada.
Emir senin sevgilin mi var?
Evet.
Var mı?
Var, evet.
İsmi ne?
Bir şey diyeceğim. Kural getirebilir miyim?
Dur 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 dur.
Kural getirebilir miyim?
İsmi ne? Ay utandı.
Oo, kaç tane var?
Kaç yaşında sevgilin?
Bununla aynı yaşta.
3 yaşında.
Aman Allah.
İsmi ne?
İzliyor. İzliyordur belki.
İsmi ne? Söyle bak.
Evra.
Evra mı?
Evet.
Evra. Sizin o evin oradaki Evra.
Evet. Evet.
Güzel mi?
Güzel.
Nasıl bir kız anlat.
Şöyle saçlarını boyamışlar, boyamışlar makineyi diye.
Saçlarını boyamışlar. 3 yaşındaki kızın saçlarını boyamışlar makinayla.
Evet.
Makinayla mı?
Gözleri ne renk?
Düzü mavi.
Mavi.
Vay, gözlerinin rengini biliyor ya.
Ama öyle <laughs> öyle mi dedi ki mavi?
Sarışın mı esmer mi? Sarışın mı esmer?
Sarışın mı esmer mi?
Sayı da var gözlerinde.
Yok saçları sarışın mı esmer mi?
Gözleri. <laughs>
Sayısın.
Sarışın mavi göz.
Oo.
Peki Emir ilk sana ne dedi de sevdiğini anladın?
Emir kardeş.
Dur dur.
Hayır, bunlar arkadaşmış.
Oyuncak oynayalım mı?
Dur dur. Hayır. İlk sana ne dedi de sevdiğini anladın Evra'nın? Ne dedi sana Evra?
Annen izin vermiyor mu?
<laughs>
Anne.
Aşağı inmiyormuş, annesi vermiyor.
Aşağı inmiyormuş annesi. <laughs> Sen ne dedin?
En aşağı dedim.
<laughs> Sinir.
He aynen. Bir kere şey yapmış.
Ne?
İnemem demiş buna. Emir de bir bağırmış arkadaşlar şöyle. İn lan diye bağırmış bir anda.
Ne? Nasıl bağırdın?
İn lan diye bağırmış.
Dur dur dur. Nasıl bağırdın Evra'ya?
Şöyle dedim.
Çok sinirlendin. Sonra ne yaptı Evra?
Aşağı.
Gelemem filan demiş.
Dur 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 dur. Ne dedi?
Annen izin veriyormuş.
Annesi izin veriyormuş. Evet arkadaşlar. Uyudular. Emirgil uyudu. Emir Evra'nın aşkından uyudu.
Ben uyuyamıyorum. Emir niye ağzını öyle yapıyor ya? Emir ne yapıyorsun sen ya? Ağzını şöyle yapıyor.
Kuzeyim annem uyudu.
Ya bir şey diyeceğim ben.
Emir hani sen uyuyordun ya? Aa. Niye uyumadın?
Emir çıkarsan gider.
Emir çıkarsan elenirsin.
Fıstık çık çık. Çık çık çık.
Emir çıkarsan elenirsin.
Fıstık çık çık.
Emir çıkıyor musun?
Diyor.
Oo.
Çıkıyorum diyor arkadaşlar.
<laughs>
Emir, Emir dur ayakkabını getirsinler. Dur.
Ayakkabı hizmeti.
Ayakkabını giy. Gel bakalım.
Ay diyor.
Ay, uy.
<laughs>
Sıkıldın mı?
Vay be arkadaşlar.
Diyordum.
Emir'in de dertleri varmış.
Aga be.
Uçacakmış diyorum.
Emir baba aşkından tutulmuş.
Evet daha tripod uçmadı arkadaşlar.
Anne.
Onu bekliyoruz. Uç uç de dedi.
Ya bir şey diyeceğim. Emir çıktı ya şu an.
Evet.
O çok yüksekten uçuyor, yüksek.
Ben çok sıkıldım. Yenmek istiyorum. Biriyle taş kağıt makas yapacağım.
Yüksek uçuyor, yüksek.
Tamam ama çıkarsan
Tamam annemle yap.
Senle
Annemle yap.
elenirsin.
yapacağım.
Ay, hayır. Hayır ben istemiyorum.
Senle yapacağım. Korkuyor musun?
Ben istemiyorum.
Ellerini.
Bana ne?
Korkuyor musun?
Emir'cim seni çok seviyoruz.
Bana ne istemiyorum.
Korkuyor musun? Gel sen.
Ah, uy.
Hayır istemiyorum. Bana ne? Git kendini yap.
Annene emanet ediyorum seni. Tamam mı? Görüşürüz.
Anne.
Güle güle der misin?
Üçümüz yapıyoruz.
Anne.
Üçümüz yapıyoruz. Kim yenilirse.
Şimdi arkadaşlar
Onda 5'te biter.
Dur.
5'te mi?
5'te değil.
5'e kadar.
Kim yenilirse.
Hayır. Hayır 5'e kadar. 5'e kadar.
Hayır, kim yenilirse.
Bir kere de.
Hadi bakayım.
İlk. Taş, kağıt, makas.
Köpek var. Köpek avladı.
Taş, kağıt, makas.
Köpek avladı.
Oo!
Köpek avladı. Köpek avladı.
Ne yaptı?
Avladı avladı.
Kuzey'le ikimiz.
Nereye?
Şurada.
Aa, orada.
Anne.
Köpek geliyor.
Köpek geliyor.
Yok yok gelmiyor.
Köpek geliyor, kaç.
Kuzey'le ikimiz yapıyoruz.
Hadi.
Hayır, ben kazandım.
Tamam sen kazandın, sen kurtuldun.
Hayır şimdi biz kaldık.
Ya arkadaşlar ben gidersem ağlarım.
Ben kurtuldum, ben çadırdayım.
Ben gidersem ağlarım.
Hadi.
Yes! Kuzey elendi. İşte bu.
Kuzey elendin.
Şimdi buradan çıkıyorsun. Sabahtan beri boş yaptın burada. Şimdi çıkıyorsun Kuzey Bey.
Benim çocuğum niye boş yapsın?
Git. Git. Git buradan.
Bir dakika durur musun? Senin şuranda ne var? Gel.
Dağı uçuyor.
Arka.
Kamera çekiyor.
Aa, Emir kamerayı söküyor.
Bir saniye.
Olamaz.
Çıkacağım.
Sakacağım.
Bir güle
Hadi görüşürüz.
Kafana takacağım lan.
güle de.
Arkadaşlar o kadar emek verdik.
Hadi gel parka gidelim.
Ama canınız sağ olsun. Ben sizi hala seviyorum.
Kayalım gel.
Hadi bay bay.
Bir şey diyeceğim. Ödül mü ceza mı?
Deza.
Ödül.
Ödül mü ceza mı? Ceza. Ceza. Kime verecek ceza?
Sakın sakın.
İkimize. Son iki kişi arasında ceza olacak.
Son çıkanlar Kuzey 7 ceza.
Kuzey ceza yedi.
Kim çıkarsa
O da iki kişi.
Emir gel bak buraya at. Şunu at Emir.
Ben de çıkmayacağım için.
Ben uyuyorum. Hadi bay bay. 12 saat uyuyacağım.
Güle güle uyu. Uyu.
Bu benim bir yaşındaki ayıcım.
Emir gel köpekleri atalım.
Evet, Salim'e babası doğum gününde aldıydı arkadaşlar. Ne oluyoruz ya?
Hala saklıyorum. Bu köpek geldi.
Ne oluyoruz? Aa!
Köpek geldi. Köpek geldi.
Aa!
Köpeğe saldırmaya gidiyor.
Yürü gitsin. Yürü. Lütfen şunlara der misin? Bizi rahatsız etmesin. Biz çadırımızda sakince oturan bir insanlarız.
Bacım.
Şşş.
Efendim.
Ne sakini?
Sakiniz.
Biz sakin değiliz. Biz dikkat çekeriz.
<laughs> Biraz.
Ben uyuyacağım, sen otur.
Çantamda neler var bakmak istiyorum.
Arı mı? Arı var baba. Arı geliyor anne. Arı var anne, kapat şunu. Anne arı var bak. Anne bu sineklik kapa. Anne arı geliyor, kapasana. Anne kafandan kapa. Anne kapa.
Hayır. Yıkıyorlar. Evimizi yıkıyorlar.
Arkadaşlar bu da tutunma.
Arı filan yok.
Anne arı babamın orada. Baba yanında.
Aa, yanında arı.
2 tane. Anne.
Gelmez çocuğum.
Vahşi hayatta, hayatta kalmak. Vahşi hayatta.
Şimdi çantama bakıyorum neler var.
Çantamda neler var?
Acaba çantamda neler var?
Yemek var mı? Yemek varsa.
Tarak.
Saçımı tara.
Bir de bak tarağı temizlememişiz ya. Bu nedir? Ne <laughs> haber şeyiz?
Arı orada.
Gel saçını tarayayım çocuğum.
Kameraya geldi arı anne.
Bir şey olmaz çocuğum, bizi izliyor kamerada.
Anne saçımı mı tarıyorsun, saçımı mı şey yapıyorsun?
Ne güzel saçını tarıyorum. Anne Allah razı olsun demiyor da.
Anne ne yapıyorsun?
Tarak var.
Anne ne yapıyorsun?
Cüzdan. Tişört. <laughs> Ön tarafta neler var arkadaşlar? Bakacağız. Aa gel kolonya. Yürü git lan. Gel. <laughs> Çok güzel kolonya. <laughs> Ay ne güzel koktu.
Hadi burayı kolonlayalım.
Evet.
<laughs> Kolonlayalım burayı arkadaşlar. Bana bir kolonya lazım.
Ve ne var? Maske.
Para var mı? Şuradan birini göndeririz. Bize bir şeyler alır. Ne güzel.
Maske.
Kolonya maske. Yoksa bu bir şeye işaret. Koronavirüs.
Evet.
Bana para.
Şarj başlıyor. <laughs>
Şarj başlığı ne arıyor? Anne sende para vardır ya.
Ayrıyeten para.
Sen cüzdanını ver, para vardır.
Hadi Salim. Benim cüzdanımda bozuk para kaç lira olduğunu bilirsen, tamam mı?
10 kuruş. Dur. Bugün aldın.
Kaç lira olduğunu bilirsen şöyle yakın bir cevap verirsen bir de babana soracağım, bir de sana soracağım. Arkadaşlar sizler de yorumlara yazın. Kaç lira benim cüzdanımdan çıkacak? Bozuk para.
14 TL.
Eğer çıkmazsa ceza yeme olsun mu?
Hayır öyle bir şey yok. Ben nereden bileyim? Hayır. Hayır.
Olsun.
Hayır baba 14 TL.
Olsun.
Tamam sen de söyle. Benimki de o.
Bilirsen o çıkacak.
Ne?
Bilirsen annen ceza.
Aynen ben yiyeceğim cezayı.
14 TL. Bak şöyle yapalım.
Yapalım mı arkadaşlar?
Sen de bir sayı söyle baba. Eğer seninki yakın çıkarsa ben gidiyorum. Benimki yakın çıkarsa annem gidiyor.
Evet hadi. Hadi.
14. 14.
Ali kaç?
9.
Ya zengin mi? Fakir mi belli değil. Dur ben kararımı değiştireceğim.
Söyle son.
8.
Öyle olmaz, 14 dedi.
Ya hayır ya. Ya bu ne ya, şey parası gibi.
Ne? Ne? <laughs> Evet.
Arkadaşlar. Oo var var var. Hadi bir kağıt para çıksın. Anne bu kadar mı şeysin ya? Anne çıkar. Şu, bak kartların arasına bakak. Ben de para katarım.
Dur. 10 kuruş. 15 daha. 25 daha 40. Dur. 1 2 3 4 5 5 5 750 <laughs> 5 750 6
Saymayı öğreniyoruz. Anne bir kağıt para çıkar. 10 lira çıksın bak. 10 lira çıksın.
O kadar mı?
6 TL 100.
Ben yaklaştım, kazandım.
6 TL 100 değil, 6 TL 10 kuruş.
Tamam, ben kazandım.
Ceza ne?
Çık.
Çık, ben vereceğim cezayı.
Cezaya gidiyoruz şimdi.
Cezaya gidiyoruz. Ben vereceğim.
Ne? Ben gidiyor oraya.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Ayağım ayağım ayağım.
Evet Aa!
Telefonu kırıldı.
Telefon mu? Kulaklık.
Arkadaşlar ben kazandım. Çok eğlenceli şu anda. Çünkü niye? Salim ve Kuzey'e ceza vereceğim. O zaman cezamıza gidelim mi? Heyecanlı mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. Arkadaşlar cezaları bu. İkisi de buna binip sallayacağım. Hıp hızlı şekilde.
Şu telefonu tut.
Binin.
Hıpızı mı?
Binin. Evet.
Anne düşeriz.
Şunu da tut.
Ver.
Şunu da.
Binin. Binin.
Arkadaşlar bu 10 kilo taşıyor. Domates de taşıyor bu.
Bin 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 bin. Bin.
Hadi bay bay.
Bin, tutuyorum sizi.
Bu ceza değil.
Değil mi? Hazır mısınız?
Anne.
Ceza mı değil mi?
Wow! Irmağa gidiyorum.
Arka anne döndürme, döndürme, zincirler patlar. Anne patlıyor. Anne patlar, zincirler patlar. Anne katlar, yatlar katlar. Anne zincir dönüyor. Aa, anne zincir dönüyor anne. Anne zinciri bağladın, zinciri çöz.
Arkadaşlar önümü göremiyorum.
Böyle çok düz gittiniz. Biraz da sizi döndürmek istiyorum.
Anne önümü göremiyorum.
Hayır hayır. Hayır Allah.
Anne döndürürsen anne cıgır cıgır ediyor. Anne gıcır cıgır. Anne gıcır. Gır gır anne.
Gıcır gıcır.
Anne. Anne bağladı bağladı. Ne diyorum oğlum ben?
Anne pahalı da pahalı.
Nasıl Salim cezanız?
Önümü göremiyorum, ters takla attım şu an. Ters takladım.
Ne güzel işte sallanıyorsun.
Arkadaşlar.
Anne beni salla diyordun. Ama ben seni sallıyorum. Güzel değil mi? Salim senin oturuşunda hata oldu. Bak Kuzey çok iyi. Evet arkadaşlar. Bunların cezalarını beğendiniz mi? Ben çok eğlendim. Arkadaşlar bir dahaki videonun da ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın.